Ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, değerli belediye başkanım ve değerli misafirler. İlk önce hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi buraya niye toplandık, niye buradayız? Gerçi ilçe müdürüm teknik olarak biraz bir şeyler aksettirdi size. Pioneer Tohumculuk 84 yılından beri Türkiye'de bir fiil faal halde çalışma yapıyor. Biz de Pioneer Tohumculuğun Güney Marmara Bölge Müdürü ve değerli ziraat mühendisleri arkadaşlarımızla beraber bu bölgede geniş çalışma yapıyoruz. Amacımız nedir? Amacımız birim alandan ne kadar fazla verim aldırabiliriz. Ve bu konuda kış sezonunda Harun Bey'e görüştük, başvurduk. Sağ olsun kendisi meraklı ve onunla beraber güzel bir çalışma yaptık ki arkamızda gördüğümüz arazi Harun Bey'le ortaklaşa yaptığımız güzel bir sonuçtur ve bizi memnun ediyor. Şimdi arkadaki, yani sonuçta mısır. Mısır ama mısırda birçok çeşit var. Biz şunu her zaman söylüyoruz. Yani ekim yapmadan önce tercih yaparken veya tohum almaya giderken ben mısır tohumu almaya gidiyorum diye bir ibare kullanmayacağız. Toprak yapınız, ekim tarihiniz, hasat düşünceniz, bunların hepsini değerlendirerek ekim yapmayı düşündüğünüz çeşidi tespit edeceksiniz. Peki bu çeşidi nasıl tespit edeceksiniz? İşte bizim bayilerimiz Tarım Kredi Kooperatifleri, Ziraat Odası ve bunların vasıtasıyla yine bizlere ziraat mühendisleri olan arkadaşlara ulaşarak ben şu toprağa veya şu araziye şu tarihte ekim yapmak istiyorum ve hasat düşüncem de şudur diye bize ulaştığınız zaman emin olun sizin o yılki yapacağınız işleme en uygun çeşidi biz size önereceğiz. Bu konuda rahat olun. Bir ikincisi Pioneer Tohumculuk profesyonel olarak silaj üzerinde çok yoğun bir çalışma yapıyor. Bunun yan kollarından bir tanesi de bizim silaj analiz laboratuvarımız vardır. Yani bilerek biraz sözü uzatıyorum ama bunları aktarmak istiyorum size. Bunlar firmanın çiftçiye, sizlere hizmet olarak sunduğu unsurlardır. Yani sonuç olarak herhangi bir ücret talep etmeden sadece size teknik olarak hizmet anlamında ulaşabilmek için silaj analiz laboratuvarımız var, toprak analiz laboratuvarımız var ve bunların yanında arazinizde bir fiil çalışabilecek ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Biz de dahil olmak üzere. Burada eksik olan tek bir şey, çiftçiyle aramızdaki bağı biraz daha yakınlaştıracağız, diyaloğu arttıracağız.
Ben fazla lafı uzatmak istemiyorum. Sadece arkadaki çeşit hakkında da birkaç kelime söyleyeceğim. 30B74. Bu Pioneer'ın son 5 yıldır üzerinde yoğun olarak çalıştığı sizlere sunmak için, ama niye? Şu an genelde herkes biliyordur, Türkiye'de çok yoğun bir şekilde çiftlikler çoğalıyor. Ve büyük çiftlikler var. Bu büyük çiftliklerin çoğunun da arazisi yok. Ve bunlar genelde araziye inerek çiftçiden silaj almaya çalışıyorlar. Şimdi çiftlik şunu diyor. Benim silaj için belli kriterlerim var diyor. Ben şu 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 değerlerde silaj alırım diyor. Çiftlik haklı. Bir şey diyemezsin. Çiftçi de diyor ki o çiftliğin kriteri beni ilgilendirmez. Ben de tonaja bakarım diyor. O da haklı. O da para kazanmak istiyor. Şimdi Pioneer bunları gördüğü için 5 yıldır iki tarafı da buluşturabilecek, iki tarafı da memnun edebilecek çeşit üzerinde çalıştı. İşte o çeşidi yakaladık. Yani hem tonaj hem kalite. İki anlamda da iki tarafı da memnun edebilecek bir çeşit. Zaten bunu ektikten sonra hem yeşil olarak hem de silaj olduktan sonraki numunelerini alarak analiz yaptıracağız. Bunun sonuçlarını da sizlere sunacağız biz. Şu an arkadaşlar biçim yaptılar herhalde. He? Erhan Bey? Biçim yaptınız mı?
Sonuna kadar gelmedik daha, ortadayız. Ses geliyor diye ses.
Şimdi biçim yapıyoruz. Niye biçim yapıyoruz? Tek sıra biçeceğiz. Bu tek sırada çıkan kilogram neyse metrekareye vurup 1000 metrekarede, yani dekarda çeşidimiz kaç ton veya kaç kilogram yapacağını size burada ileteceğiz. Şimdi Harun Bey'in ismini yazdık. Orada bir tablomuz var. Gerçi gübrelemeyi alt gübreyi yazdık. Üst gübreleri şey yapmadık, görüşemedik. Çıkan sonucu da tablomuza yazacağız. Artık karar da bundan sonra çiftçimizin sizin olacak. Ben çok teşekkür ediyorum. Lafı uzattım. Eğer herhangi kafanıza takılan bir soru olduğu zaman buradayız. Tarla günü sonuna kadar arazide olur veya bundan sonra da her zaman ulaşabilirsiniz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.